Arkadaşlar şu anda bu videoyu düzenlerken üzerine bir ekleme yapıp videonun başına koyuyorum. Bundan sonra videolarımda sosyal mesajlar vereceğim. Birinci mesajımız: Where is the go? Why in the play? İstanbul City. Trafik var, deniz manzaralı var, villa is city. Anlamı ne arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ne derler bilirsiniz. Eşeğe altın semer vurmuşlar. 2 metre öteye gitmeden sırtından semeri çalmışlar. Merhabalar canlar. Yepyeni bir köy inceleme videosuyla karşınızdayım. YouTube, ben Orhan Gün.
YouTube ben Orhan Gün ne lan?
Tamam. Saçmaladım. Arkadaşlar son köy inceleme videosunun altına yapılan köy kodu yorumlarından biliyorsunuz seçerek inceliyorum. Ben sizin köylerinize bakmaktan ve incelemekten keyif alıyorum şahsen. Ve köy incelemeyi bunun için yapıyorum. Bundan bazı rahatsız olan arkadaşlar var. Köy inceleme videolarımı izlemesin o arkadaşlar. Diğer saldırı videolarımı izlesin. Zaten isteyen istediği videoyu izlemekte özgür arkadaşlar. Saatim boş ver saat. Yine mutlu edici bir haberle sizle birlikteyim. Şöyle sadece 49 kişi yorum atmış arkadaşlar. Müsaadenizle yepyeni yeni ilk köyümüzü şöyle start diyerek incelemeye geçmek istiyorum. Erkan Mat kapak fotoğrafı. <laughs> Saygılar Erkan Hoca. Tekrar dedim. Kapak fotoğrafı çok tatlıydı. Abi derslerden fazla bakamıyorum. YKS hazırlanıyorum. Giriyorum inşaatçılara basıp çıkıyorum. 9'dan geçeli oldu biraz. 11 ne zaman geçeyim fikrini almak isterim demiş. Golden War Deluxe. Bakalım kanka. Ve bu kez Muammer hesabındayım. Belediye ona geçmiş. Kahramanların güzel durumda. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu belediyeye göre gerçekten iyi duruma getirmiş sayılırsın. Kraliçeni bak, belediye basma zamanı dedin ya. Ejderim burada zaten 5 oluyor 5. Balonun da yükselmiş son seviyeye. İşte binici madenci klasik saldırılardaki askerlerini yükselttiysen, ki genel olarak yükseltmişsin. Klonun kalmış biraz. Klon ileride çok işine yarayacak. Yani yarasa da çok işine yarayacak. 3'e falan yükselt. Klon, yarasa, zehir büyülerini max yap. Arkasına da kraliçeni 35 ise direkt geçmeni tavsiye ederim. Skinin yok. Ama dediğim gibi bu kral kraliçe bir üst belediyeyi bile taşıyabilecek güçte. Ha, binici madenci saldırılarında kraliçe yürüyüşü önemli. Onu yapamazsın belki ama diğer hava saldırılarında hani benim tavsiyem her zaman biliyorsunuz, söylemeyeceğim, bıktım. Belediye 14'e kadar durmadan basın. Böyle duvarlarını görüntülüyorum. Yarıya yakınını maxlamışsın. Çok çok iyi. Köyün tertemiz. Ufak tefek birkaç tane süs eşyası bırakmışsın. Ama biriktirmeye devam et. İleride böyle vay canına bunu şu yıl biriktirmiştim falan diye tatlı tatlı aklına gelir. Burada bir kadınlar geziyormuş lan köyde. Ulan hiç dikkat etmedim. Lan cehennem kulesinden bir şey aldı. İlginç.
Evet. Köyünde başka savunmalara bakmak istiyorum. Zaten en önemli savunmalar arkadaşlar Cehennem Kulesi, buradaki diyorum. Cehennem Kulesi, arkasına hava savunması, arkasına X yayı. Yani kraliçeyi de yatırmışsın, harikasın. Bunlardan sonra ilk işin cehennem, hava savunması, işte X yayı şeklinde gitmesi gerekiyordu ve sen zaten onları da yükseltmişsin. Tebrik ederim. Diğer savunmalara bakmıyorum bile arkadaşlar. Çok çok önemli değil benim açımdan. Yavaş yavaş yaparsınız. Önemli olan kahramanlar, ana savunmalar ve belediye. Full bu şekilde ilerliyorsunuz ve bir tane ordunuz da her belediyenizde mutlaka max oluyor ki saldırı gücünüz artsın. Madalyalar gelsin. Madalya arkadaşlar bu oyunun ana teması, ana fikri. Madalyanız olmadan köyünüz hızlı yükselmez. Örnek veriyorum. Sen belediye 11 köyünle, 10 köyünle girdin lige. Senin karşında belediye 11'i üçleme şansın yok kanka. Ortalama bir köyünü dahi üçleme şansın yok. Çünkü orada senden farklı olarak kartal topu var zaten. Bir üste geçtiğinde işte kaya saçar var. Bir üste geçtiğinde onların seviyeli halleri var filan derken senin onları üçleme şansın yok. 2'yi bile zor alıyorsun. Ama senin belediyen 12, karşında 11 varsa 2'yi çok rahat, 3'ü de genelde alıyorsun. Birinde aldın 100 madalya, birinde aldın 300 madalya. 300 madalyanla senin araştırman kanka bir ay kısalıyor. Bir ay araştırman kısalıyor 300 madalyayla. Lütfen bunu göz önüne alın. Artık boğaz yırtmıyorum buna. Burak'cığım, belediyeye istediğin zaman geç. Benim açımdan bence sakıncası yok. Sıradaki kardeşimize geçmek isterim. Baktık çektik. Kim gelecek? Abi Erkan Matreis, sen de yani iki kere çıktın ya. Hile mi yaptın, ne yaptın? Orhan Reis, mafya değilim ama bir kalbini alırım. <laughs> Rohat'cığım cansın. Bu arada arkadaşlar bu videonun sonunda da izleyen arkadaşlara özel belediye binası 12 bir tane hesap çekilişi yapacağım. Kimseye demeyin, bilerek kapak fotoğrafına filan çekiliş yazmayacağım. Gerçekten beni izleyip beni takip eden arkadaşlardan birine gelsin. Rohat kardeşimiz dedi ki abi ben takipçilerine hediye ediyorum. Ben de böyle bir hesap var, istersen veririm dedi. Ben de tabii ki dedim. Arkadaşların belediye 8 olanlar bile var. 12 belediyeyi kim istemez dedim. O da dedi tamam abi o zaman ben veririm, hediye ediyorum dedi. Dediğim gibi bu köy inceleme videosunun altına kod atıyorsunuz ya incelenmesi için. Yine o yorumlardan atanlardan bir tane arkadaşımıza gelecek videoda, köy inceleme videosunda hediyeyi vereceğim. Hiç çaktırmayın. Siz sadece köy videosu yoruma atın. Gerisini boş verin. Rohat'cığım çok teşekkür ederim. Cansın.
Çok da samimi bir arkadaş Rohat. Gerçekten muhabbet ettik. Ben nöbetteydim. Bayağı 2-3 saat konuştuk böyle. Çocuk abi dedi ben kendim anne babama bağlı değilim ama maddi durumum iyi. Çünkü çalışıyorum. Yaşım küçük ama çalışıyorum. Ben kendi paramı kendim kazanıyorum. Çok şükür dedi. Her zaman da destekçinim dedi. Cansın kardeşim. Sana kucak dolusu kalpler benden. Bende de bir hesap var. Naçizane arkadaşlara verebilirsin dedi. Verelim. Clash of Clans Türk. Sadece gülücük atmış. Yani bazen videoda komiklikler. Lan kimseye denk gelmiyor lan. Kadir Aydemir. Kadir Reis. Bakalım senin hesabına. Videoyu editlemeyeceğim muhtemelen arkadaşlar. Oy güzel bak. Bak şu köye çok çok iyi derim. Ha senin köyünde kahramanlar biraz düşük, belediye basmıştın. Ona da mantıklı hareket yaptın derim. Şimdi ikisi arasında fark var arkadaşlar. Bunu anlayın lütfen. İsmi neymiş? Kador Lord. Oho, güzel isim yapmışsın. Bakalım. Önce ben kahramanlarını değerlendirerek başlamak istiyorum. En mantıklı şey olarak kraliçe ve koruyucunu maxlamışsın diyeyim. Sadece koruyucunun bir seviyesi var ama max diyorum ben, max. Sırada kardeşim kesinlikle kraliyeti maxlamak olsun. Barbar kralın da biraz bir tık geride kalmış. 60-65 düzeyine getirirsen seni çok güzel götürür. Yani çok mantıklı, harika yükseltmişsin. Bunu sana söyleyeyim. Yani okçudan önce ben barbarı biraz yükseltmenizi tavsiye ediyorum normalde. Niye? Çünkü barbarlar hemen ölmüyor. Barbar kralla birlikte orduya katılıp bayağı etki ediyor arkadaşlar savaşa. Haberiniz olsun. Balonun tamam. Duvar kırıcını bir üste bas. Duvar kırıcı çok lazım olacak, süper duvar kırıcı. Bazı duvarları kırmıyor. Haberin olsun bu seviyede. Ejder'in max. Tamam. Binicin madencin max. Evet bu seviyede max. Gayet iyi. Elektron, yetin. Ya laboratuvarın çok iyi senin. Yani gerçekten çok iyi. Laboratuvarında tek klon büyün kalmış bir seviye. En önemsizi iskeletinde 2 daha. Sen gayet mantıklı, çok güzel yükseltmeler yapmışsın reis. 3 skininde çok güzel. Kraliyetin skini yok ama artık muhtemelen yeni falan geçmişsindir. Bir kraliyet skini de alırız senden. Bu kız mı erkek mi lan? Arkadaşlar kraliyet kız mı erkek mi? Bence kraliyet şampiyonu kıza da benziyor, erkeğe de benziyor. Kraliçe zaten kız. Kız mı erkek kadın mı? Barbar kral zaten bu nasıl bir insan lan? Oğlum çok çirkin lan bu barbar kral. Tekme atıyor ha bu. <laughs> Güzel. Şöyle köyüne ziyarette bulunmak istiyorum. B Leblebi klanındalar. Klanınız hangi ligdeymiş merak ettim. Kristal Lig 1. Oy. Klan liginde saldırı hakkını kullanmayan klandan atılır. Katılıyorum. Ama o zaman da zarar gene kendine dönüyor. Yedek adamın olmazsa. Duvarlarının yarıya yakınını maxlamışsın. Şimdi kaya saçarlardan, hatta kartal topundan başlayacağım. Kartal topun max. Kaya saçarların max. Cehennem kulelerin max. Başka en önemli ne kaldı? Hava savunmaları kaldı. Hava savunmalarında son seviyeye basmışsın zaten yarısını. Diğerleri de yükseliyor. Harika gidiyorsun. Ondan sonra X yaylarında duruyor. 8 bu. Bu 7. X yaylarında sonrasında basarak devam ediyorsun. Yani büyücü kulesi yerine X yayı basmanı tavsiye ederim. Yani bu yaptığın bir yanlış demeyeyim ama tercih konusunda ben olsam X yayını tercih ederim. Öyle yapmanı tavsiye ediyorum. Köyündeki süsleri de simetrik bir biçimde dizmişsin şuraya. Hepsinden üçer tane olması bence güzellik katmış köyüne. Bu şekilde devam et. Hatta 3 kütük, 3 tane şundan filan çalı, onları bile dizsen bence güzel görünür. Mantıklı bir hareket. Özür dilerim. Böyle devam. Sıradaki kankamıza geçelim. Metin Özyaman. 2-3 ay beklesem belki full olurdum. Ama Hero'lar Max BB'yi yükseltip bir yandan Hero'ları yükseltirken bir yandan da ufak ufak petleri geliştiririm. Sayende bu kararı vermiş oldum. Teşekkür ederim. Metin Özyaman demiş. Bakalım şimdi Metin Özyaman'a. Evet arkadaşlar, benim verdiğim tavsiyeme uymuş arkadaşımız. Al işte. Harikasın ya. Harikasın. 75 seviye, 50 seviye kahramanların var. Basmayıp ne yapacaksın abi? Duvar mı bekleyeceksin ya? Ne kadar okçu kulesini mi bekleyeceksin abi? Çok saçma değil mi ya? Zaten şu an görüyorum. Sen büyücüyü maxlamışsın. Şuradan reis sana diyeceğim hareket, yeni geçmişsin ya. Madalyaların var şu anda muhtemelen. Madalyanla 2 tane inşaat kitabına kullan. 400 madalyan falan vardır tahminim. Gitti 240'ı. Sonra bir tane ejderi ve balonu da maxlamak için 2 tane doğrudan kullandın, gitti 400. Hem bir tane ordun max oldu. Hem de petlerden 2 tanesini açtın. Bundan daha güzel ne olabilir? Bir sonrakinde de bu kez diğer ikisini açarsın ki geçen klan oyunları bir tane de inşaat kitabı verdi. Açıldı 3. petin. Çok güzel, çok mantıklı, böyle devam ya.
Ki zaten şurada tek bir zehir büyün bir de klonun kalmış. Hepsi max abi. Mükemmel yükseltmişsin. Oy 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 oy. Skinlere gel skinlere. Hepsinin skini var. Pizza mı lan şu elindeki? Kalkanmış. Pizzadan kalkan yapmışlar kanka. Güzel. Şöyle köyüne de ziyaret edelim. Şu Barbar Kral'ın öldükten sonraki şeyi çok güzel bu arada. Bakalım hayvan petini vermiş mi? Hayvan barınağını vermiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Al, adamın hayvan barınağı olacak. Sen daha belediye 13 olacaksın. Ya belki 12 olacaksın. Harikasın kral. Çok güzel. Çok da tatlı yapmışsın. Tebrik ederim. Bir sürü de çok tatlı süsün, cadı şapkası, dostluk çiçeği, ürkütücü ağaç. Şu gerçekten ürkütüyor adamı. Yani hediye kutusu, ya Clash ağaçlı çeşit çeşit çok da güzel. Kaktüsün bile, her şeyin var. Ben köyünü beğendim. Seni değerlendirmeyeceğim daha fazla. Zaten sen mantıklı hareket etmişsin. Tavsiyem, yeni geçtin ya. Şu klan kaleni direkt bas bir üste. Bak, bir üste direkt basıyorsun, öncelik. 2 laboratuvar diyecektim. Laboratuvarı basmışsın. 3 hayvan barınağı, hayvan barınağını basmışsın. Klan kaleni acilen bas kral. Hiç bekleme. Liglerden aldığın madalyaları bile kullansan klan kalesine işe yarar. Çok önemli diyorum. Ondan sonra kartal topu, ondan sonra zaten sıralamayı artık ezberlediniz. Tekrar hatırlatmayacağım. Gayet iyi kral. Metin Özyaman'ı inceledik arkadaşlar. Özhan Çiçek seviyorsun abi demiş. Özcancım sana benden kocaman kalp. Köy kodu atmamışsın. Çağrı Bey, belediyeyi basayım reis, bakarsan sevinirim demiş. Çağrıcım, Çağrı abim, Çağrı kardeşim, kimsen? Tabii ki ne demek. Sen gelip buraya yorumunu atmışsın, zahmet etmişsin. Ben incelemezsem ayıp olur. Bas direkt belediyeyi, bekleme. Kahramanlarını gördüm, bas. Şu an duruyor olman hata. Sakın belediye basarken inşaat kitabı, inşaat çekici, madalya hiçbir şey kullanmayın. Belediye kendiliğinden basılsın. Madalya ve çekişleri belediye basıldığı andan itibaren lazım olacak. Belediye basılırken önemsiz arkadaşlar. Belediyeyi mutlaka normal basın. İnşaatçınızla hızlandırmadan normal basın gitsin. Laboratuvarına bakıyorum. Laboratuvarında yani barbarı yükselteceğinde 8 kalacağına okçu 8 kalsın, unutma. Ama onun ufak bir detay, yani çok çok önemli değil. Balonun, ejderin max, madencin, binicin max, her şeyin max hemen hemen. Bir şifa büyün kalmış burada. Ondan sonra bakıyorum zehir büyün birazcık düşük kalmış. Yani depremi herkes kullanmıyor. Çok bir şey diyemeyeceğim. Zehir büyünü ama yükseltmeni tavsiye ederim. Yani artık şöyle şey de almaya başlamışsın. Altın bilet de almaya başlamışsın. Skin, bu skin gerçekten güzel. İleride herkes bu skin'e sahip olmak bu skin'i almak isteyecek. Ne saçmaladım lan.
Evet, köyünün kenarlarında, köşelerinde bazı süsler biriktiriyorsun. Güzel. Duvarların max. Sen niye belediyeyi bekletiyorsun? Yazık günah bu belediye ya. Çağrı Bey. YouTube CG Köse klanında bu arada. Klanına da bakalım. YouTube CG Köse ana klanıdır. Sizler de CG Köse team üyesi olmak için Discord üzerinden katılım sağlayabilirsiniz. Vay vay vay, adamlar Discord'suz almıyor. <laughs> Vallahi TLS ekibi beni sorgusuz sualsiz aldılar, bağırlarına bastılar. Helal olsun be. Bak millet neler nelerle uğraştırıyor klanını almak için. Bu arada adamın da reklamını yapmış olduk. Gidin bir sayfasına ziyaret edin arkadaşlar. YouTube çekmek böyle emek vermek kolay değil. Kimseyi küçümsemiyorum. Hele de evliysen, başka işlerin varsa, tek bu işle uğraşmıyorsan inanın çok daha 2-3 kat daha zor. Kral, senin köyün mükemmel ya. Vallahi hani değerlendirmek çok gerekmiyor. Şimdi Allah var. Her şeyin max. Görüyorum. X yayın kalmış. X yayı 6 oluyor burada. Nereye X yayın kalmış? X yayın da doğru. Hava savunman da tamam. Büyücülerini bile yükseltmişsin. Neyi bekliyorsun kral? Bas gitsin. Çağrı Bey'e baktık. Şimdi Clash of Clans Türk gene çıktı. Abi iki kere çıkıyor adamlar ya. Nasıl bir şanstır. Abi yıldırım, bebek ejder, balon ve ejder. Başka bir şey kullanmıyorum. Çıkarsam ona göre yorumla laboratuvar bölümü. Yıldırım, bebek ejder, balon, ejder. Hava savunması kullanıyormuş. Şahap Aşkan. Bakalım Şahap kardeşim. Ben mantıklı buluyorum. Şu cümlem bile bana mantıklı geldi, haberin olsun. Yani boş iş. Belediyeyi maxlamadan bir iş olmaz. Koruyucunu 20 yapmakla mükemmel bir hareket yapmışsın. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çok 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 iyi. Kraliçeni 50, kraliçen barbar kralın bir tık düşük kalsa daha iyi olurdu. Bak kahramanların değerlendirdim, bitti. Şimdi laboratuvarına bakıyorum. Ejder, balon, bebek ejder kullanıyorum demiş. Çok da mantıklı yapıyorsun kral. Bunun yanında atıcıyı da yükseltmişsin ya. İleride süper atıcıları kahramanlara çok ihtiyaç duymadan kullanacağın için atıcıyı da yanında geliştir. En azından bir kara saldırısı gücün de olur. Çünkü zaten hani Pekkan da yükselmiş. Beraber yükselt gitsin. Okçum biraz düşük kalmış ya. Bunlar 2-3 gün süre. Bunlar arada boşlukta kaldığında bas gitsin okçuyu da şöyle yüksek seviyelere. Çok güzel. Öfken 5. Dondurman 3. Dondurmayı bas biraz. Dondurman biraz düşük kalmış. Zehrini de 5'e gidiyor burada. Gidiyor. Onu da bas. Onun dışında eksiğini görmüyorum. Kraliçenin de güzel bir skin'i var. Abi şu buz kraliçe herkeste var. Bende niye yok? Dediğinizi Duyuyor. Benim dediğimi duyuyorsunuz. <laughs> Klan kaleni yeni basmışsın. Çok büyük bir hata. Çok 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 büyük bir hata. Acil basman gereken bir birim. Belediye basınca klan kalesi ve laboratuvarı direkt basacaksın kardeşim. Süper barbarla ganimet kasıyorsun. Çok da güzel duvarlarını maxlamışsın. Yani bana sorarsan X yaylarında 5 olmuş max. Hava savunmalarında 9. Mükemmel. Bas gitsin ya. Belediyeni de bas. Bir şey değil mi? Klan kalen yükselsin, sonra belediyeyi bas, sonra tekrar klan kalesini bas. Sonra laboratuvar bas. Elinde madalya varsa 800 madalya biriktirip de belediye basarsan çok rahat oluyor, haberin olsun. Hiçbir şeye ihtiyacın kalmıyor. Evet dedik. Adamın köyünde böyle süslere bakmadık. Ben süslere bakmayı çok seviyorum ya arkadaşlar. Rohat, Orhan. Rohat'cığım tekrar selam sana. Abi adamlara iki kez çıkıyor. Abi yeni geçtim, bir hafta oldu, önerir misin neler yükselteceğimi demiş. Roxy bak unuttuğum bir şey varsa hemen hatırlatayım kanka. Şöyle gel. Baktık. Evet. Koruyucuna direkt abanmışsın. Çok mantıklı. 10'a kadar abanmaya devam et. Kraliçeni 50'ye kadar abanmaya devam et. Kralın 45'te kalsa bile olur bu belediyede. Ama kraliçeni 50'ye kadar, koruyucunu önce 10'a, sonraki hedefini 15, sonra 20 şeklinde devam et. Zaten yeni geçtiğin için hani elektron açılmamış. Bunu normal karşılıyorum. Balonunu hemen basmışsın. Ejderini basmışsın. Bunlar mükemmel hareketler. Tazı balon yapıyorsan tazını da basabilirsin. Yani hiçbir sakınca yok. Büyülerine bakıyorum. Dondurman 5 gayet iyi. Zehrin 4 kalmış. Onu bir tık üste yükselt. Öncelikli bunlar. Yani yıldırımın normal. Bu seviyede yeterli. Herhangi bir skill'in yok. Şöyle savunmaların sıralamasını söylemekten ben bıktım. Siz bıkmadınız duymaktan. Kartal topunu 2'ye vermişsin bile. Helal olsun. Klan kalesi de 35 asker alıyor. Harikasın. Cehennem kulelerini 5'e vermişsin. Sen benden iyi biliyorsun bu oyunu. 9 oluyor bunlar da. X yaylarını da vermişsin. Çok güzel. Zehracım. Böyle devam. Zehra abla. Kimsen? Yani. Roxy'yi inceledik. Şimdi sıra geldi. İlkin Kazımov. Rune kitap biriktir, BLB gelişinde size ulaşırım. Vay. Bu arada arkadaşlar gerçekten rune kitap biriktirip de belediye geçişinizi bana yaptırmak istiyorsanız hayatımda hiç yapmadım. Yaparım. 600 madalyanız falan varsa direkt yaparım yani.
Kim? Taliv. Taliv Kral. Oy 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 oy. Evet. İşte istediğim köy. Adam koruyucuyu maxlamış. En önemli şey. Maxlamış mı abi? Maxlamış. Kraliçe de 70. Kraliçe ve kral dengesi de çok iyi. Şimdi ilk hedefi kralı 58'den 60'a. Oradan sonraki hedefi de kraliçeyi 75'e çıkarmak bu adamın. O kadar mantıklı yükseltmiş ki bir tek zehirin kalmış burada. Zehirini hemen yükselt. Yani kuşatma makineleri de neredeyse max. Şöyle laboratuvarına bakıyorum. Eksik gördüğüm bir şey var mı diye. Yani bir ejder binicin var. Ejder binici çok iş yapıyor. Mutlaka ejder binicini bas. Hava saldırısı yapıyorsan. Onun dışında en önemli her şeyin yüksek kral. Çok güzel. 3-4 skin'i var adamın. 4'ü de çok güzel. Hey. Harikasın. Mesaj geldi de şunu kapatayım. Harikasın. Skinlerin de çok iyi. Şöyle bir de köyüne ziyarette bulunalım. Adam arka plan da almış. Of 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 of. Çamları çiçekleri de dizmiş. Alın size kapak fotoğrafı. Kapak fotoğrafımız çıktı arkadaşlar. <laughs> Güzel pastası var. Şu pasta da çok hoşuma gidiyor. 5. yıl dönümü pastası. Şu ne lan? Cadılar Bayramı engeli. Daha önce bir kere gördüm onu galiba. Bir sürü de heykeli var ha. Destan heykeli, büyücü heykeli, ailevi, alevli figür, doğum günü pastası dilimi. Güzel. Savunmalarını değerlendirmeme gerek var mı? Kaya saçarlar. Bak ilk kartal topu doğru. Kara saçar tamam. Ondan sonra cehennemler tamam. Hava savunmaları 11'e geçecek. Birini geçirmişsin. Ondan sonra X yayları. X yaylarını basmışsın zaten. Şu an yükseliyorlar 7'ye. Ondan sonra büyücü kulesi diye devam edeceksin. Başka yapacağım bir şey yok. Harikasın. Bir köye daha bakalım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun diyorum. 11'e yeni geçtim abi. İsa Acıl. İsa, günün şanslı adamı sensin. Son kişi sensin. Videoları uzun tutmuyorum genelde sıkılmayın diye. Evet bakalım. Yeni geçtim diyordu değil mi? Bakayım. 11'e yeni geçtim. Senin yeni geçişini sevsinler. Koruyucu 15 yapmışsın. Helal olsun sana be. Vallahi helal olsun. Kraliçe Barbar Kral yükseltme seviyeleri de çok çok mantıklı. Çok güzel. Şimdi laboratuvarını inceleyelim. Öfke tamam. Yıldırım tamam. Zehir bir üste çıkıyorsa çıkar. Dondurma tamam. Atıcı tamam. Balon ejder tamam. Binici madenci tamam. Sen tamamsın ya. Oy, kraliçenin de bir tane skini var. Çok tatlı ya. Şapşik.
Evet. Şöyle ziyarette bulunalım İsa'ya. İzmir'e selam olsun. Galiba İzmirlisin. Yağmur 33 klanında. Mersin'e de selam olsun. 33 de Mersin bu arada. Klanınıza da şöyle bir bakayım. Altın Ligi 2'de neden bu kadar düşüksünüz? Şu kadronun çok rahat Kristal Lig'de olması lazım. Bir kendinize biraz adam bulun. Reisler. Selam olsun klanına bu arada. Evet, duvarların max. Abi sen nasıl bir belediye geçtiysen bu kadar hızlı yükseltmişsin her şeyini. Tebrik ederim. Ben bayıldım köyüne. Klan kaleni yükseltmişsin. Kartal topun 2 seviye yükseltmişsin. Kartal topundan sonraki hedef Cehennem Kuleleri. Cehennem Kulesi yok adamın. Var. 5. seviye gayet iyi. 6'ya yükselmiyor burada. Ondan sonraki hedefin hava savunması ve X yayları. X yaylarının düşük kalmış. Hava savunmaları, X yaylarını hemen bas. Başka da sana önerim yok. Kenarlardaki süslerini de en azından kenarlarda bırakarak bir sistem oluşturmaya çalışmışsın. Tatlı olmuş. Emeğine sağlık diyorum. İzleyen kardeşlerimizin de küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden, kendi yaşıtlarımın da yanaklarından öpüyorum. Lan niye öpüyorsam anasını satayım. <laughs> Ne alaka? Tamam. Burayı keserim umarım. Kesmeyi unuturum kesin, ben biliyorum. Arkadaşlar algoritmik hareketlerde gerçekten bu aralar sıkıntı yaşıyorum. YouTube para kazanmamız açıldı ve desteğinizi artırınız biraz. Yani izliyorken şöyle like'ı elini dürt gitsin ya, bir parmak dürtüyorsun. Onu da çok görmeyin be. Hadi. Kendinize cici bakın.